Cuma günleri milyonları televizyon karşısına kilitleyen Kırmızı Oda başarılı bir dönemin ardından sezon finali yapıyor. Gülseren Budayıcıoğlu'nun yaşadığı deneyimlerinden yola çıkarak yazdığı başarılı dizide Binnur Kaya, Tülin Özen, Burak Sevinç ve Erkan Petekkaya gibi ünlü isimler rol alıyordu. Dizinin bu kadar başarılı olmasındaki sırrın yaşanmış öykülerden uyarlanmış olduğu düşünülüyor. Diziye bu zamana kadar birçok konuk oyuncu katıldı. Diziye konuk oyuncu olarak katılan Erkan Petekkaya'nın canlandırdığı Sadi karakterinin sevilmesi dizide ömrünün uzatılmasını sağladı. Diziye katılan yan karakterlerin bu başarısının ardından diziye sezon finalinde bomba bir konuk oyuncu alınacağı söylentisi iddia edildi. 42. bölüm fragmanını izleyen seyirciler büyük bir sürpriz ile karşılaştı. Kırmızı Oda'nın 42. bölüm fragmanında Masumlar Apartmanı'nın dizisinin Gülben'in Doktor Hanım ile terapiye katılacağını gören diziseverler şaşkınlığını saklayamadı. OGM Pictures yapımın çatısı altında yer alan ve her iki dizinin yazarının da Gülseren Budayıcıoğlu olduğu biliniyor. Masumlar Apartmanı dizisinin Gülben karakterinin Kırmızı Oda'nın finaline katıldığı görüntüler her iki dizi takipçileri arasında sevinçle karşılandı. Sezon finali yapan Masumlar Apartmanı, Gülben'in Kırmızı Oda'ya dahil olmasıyla ortak bir bölüm olur mu sorusu akıllara geldi. Öyle gözüküyor ki yeni sezonda her iki dizide ortak bölümler olacak gibi duruyor.